Evet. Tamam şimdi. Evet.
Öncelikle çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz ya başkanım.
Karşıyaka, Karşıyaka İzmir'in gerçekten çok yüzde bir kulübü. Türkiye'de önemli başarılar elde etmiş. Futbolda, basketbolda ve diğer branşlarda e, çok yakın takip ettiğimiz bir ilçemiz. E, Türkiye, Türkiye tanıyor. E, dolayısıyla böyle bir ilçenizde sizin e, böyle bir kulübün başkanı olmanız ve iş dünyasından gelen bir dostum olarak e, sizlerle işbirliği içinde olmak bizi onurlandırıyor. Bornova e, şehir stadında Karşıyaka'yı ağırlamaktan onur duyarız efendim.
O onur bize ait Sayın Başkanım. Valla e, ilk haber geldiği zaman çok onurlandık ve çok sevindik yani. Hani e, siz de e, spora çok yakın bir insansınız biliyoruz. Eski Bornova basket e, <laughs> zamanlarından biliyoruz ne kadar yatkın olduğunu. E, o yüzden de bütün destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. yüz sekiz, yüz sekiz yıllık bir kulübüz. beş tane olimpik branşımız var. İnşallah yeni dönemde bunu sekiz olimpik branşa çıkartacağız. E, her branş şu anda kendi ayakları üzerine durmaya başladı sponsorluklarla. E, bir iki tane ufak tıkımız kaldı futbolla ilgili. İnşallah kulübü e, daha iyi yerlere çıkaracağız. Sizlerin de sayesinde, desteğinde.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Karşıyaka, Karşıyaka seyircisinin ne kadar büyük destekçisi olduğunu basketbol maçlarında, futbolda hepsini görüyoruz. Ee, bu açıdan da İzmir gerçekten e, çok baskın futbola, spora çok baskın bir kent. E, bu kulübün başkanı olmanızdan dolayı da ben ayrıca e, size teşekkür ediyorum.
O, te- o teşekkür bana ait abi. Sağ olasın.
E, çok büyük cesarettir, ateşten gömlektir. E, kolay değil. Bir böyle bir kulübün, yüz sekiz yıllık bir kulübün başkanlığını, sorumluluğunu almak e, herkesin yapabileceği bir şey değil. Ben de sizi, yönetim kurulunu, e, bu işe destek veren tüm Karşıyakalı taraftarları buradan saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Efendim hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Ben teşekkür ederim. Karşıyaka kulübümüze başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Maçları beraber seyredeceğiz inşallah.
İnşallah, İnşallah, inşallah. Bu yıl Altay altı maçını Bornova'da oynadı. altısını da kazandı. Şampiyonluğa doğru gidiyor. Göztepe burada şampiyon oldu. Altay şimdi o yola girdi. İnşallah Karşıyaka'da aynı başarıları burada el-, elde eder ve İzmir futbolunun tekrar Süper Lig'de üç takımla, dört takımla, e, bizi temsil ettiğini görmüş oluruz.
İnşallah. Temsil edildiğini görürüz.
Ben şimdiden başarılar diliyorum.
Bornova'dan geçiyor yollar galiba.
Evet, evet.
<laughs>
Keyifler yerinde. Sen yanlarını korursun artık.
Evet, bir de diğer türlü alalım başkanım.
Maçlara burada oynayacağız artık.
Çevireyim mi arkadaşlar?
Evet.
İnşallah.
Tabii canım, hayır.
Şu buçuğumuzu gösterelim.
Uçuyor gösteririm, evet.
Zaten öyle bir tesise de yazık olur. Ayrıca.